Şüpheleriniz de varsa mümkünse ekleyebilirsiniz, yazabilirsiniz. Sesli ya da yazarak katılmanızı rica edeceğim. Çünkü interaktif olduğu zaman derslerimiz çok daha keyifli oluyor. Sizin sorularınızda da yeni yeni alanlar açmış oluyoruz aslında konu içerisinde. Tecrübeler ve deneyimler tabii ki anlattığımız insan psikolojisiyle ilgili alanlarda çok daha etkili ve önemli. Sinsi insanlar, bir kere arkadaşlar hayatımızda sinsi insanlar olmadan olmaz. İlla ki olacak. İlla ki etrafımızda bu tip insanlar var olacak. Olmamasını çok gerçekçi bulmuyorum. Nasıl diyoruz ya, olumlu duygularla olumsuz duygular hayatımızın her alanında olacak. Çünkü böyle bir gerçeklik var, böyle bir dualite var. Hayatınızdaki iyi insanların yanında da illaki sinsi insanlar da olacak. Onların olmaması değil aslında istediğimiz şey. Onlarla nasıl yaşayacağımız, onların bize zarar vermesini nasıl engelleyeceğiz, buradaki iletişimi ve davranışı nasıl yöneteceğiz? Aslında konuşmak istediğimiz şeyler içerisinde birazcık da bu alan var. Şimdi arkadaşlar sinsi insanları nasıl tanıyacağız? Önce sorunu bir tespit etmek için farkındalığımızın olması gerekir. Yani sinsi insanlar nasıl etrafımızda bize yaklaşıyorlar, davranışları, iletişim şekilleri nasıl? Bir kere bunu bir fark edeceğiz. Ve bu sinsi insanların bazen akrabalarımızdan, en yakınlarımızdan olduğunu da unutmamak gerekiyor. Ben hep şöyle söylüyorum, kötü insan yoktur, sinsi insan vardır. Sinsi insanlar gerçekten bizim ruhsal olarak psikolojimizi etkileyebilirler ve bizi bozabilirler. Enerjimizi bozabilirler, motivasyonumuzu bozabilirler. O yüzden onlardan birazcık kendimizi korumamız gerekir. Sinsi insanlar bizimle ilişki kurarken öyle bizi düşünüyormuşçasına, öyle bizi seviyormuşçasına yaklaşırlar ve öyle iletişim kurarlar ki onlara inanırız arkadaşlar. Bu nedenle aslında birazcık işin içine sinsilik kelimesi geçiyor. Yani bize iyi davranıyormuş gibi gelip aslında sonuca baktığımız zaman, bütüne baktığımız zaman bize iyi davranmadıklarını ve zarar verdiklerini gördüğümüz bir sürece muhatap kalıyoruz. Hatta genellikle şöyle yaparlar, çok kısa zamanda sizi çok aşırı tanımaya çalışırlar. Kısa süre içerisinde sizi aşırı tanıdıklarını iddia ederler. Siz onlardan istemeseniz bile size gereksiz yardımlar, hediyeler, jestler yaparlar. Ama unutmayın, bunlar çok küçük şeylerdir. Bir süre sonra da bunların 10 katı kadar mislinde sizden geri dönüş beklerler.
Size küçücük, yani bizim Türkiye'de bir kelime vardır ya, kaz gelecek yerden tavuk esirgenmez diye. Tam tabiriyle bunu deneyimlersiniz sinsi insanlarla. Size olmadık, hiç ummadığınız bir zamanda gerekli olmayan, gereksiz böyle bir küçük hediye getirirler, jest yaparlar. Sanki sizi çok düşünüyormuş gibi. Sonrasında bunun 10 katı kadar sizden geri dönüş beklerler. Ve bu sinsi insanların en önemli yaklaşımlarından bir tanesi de kıskanç mizaçlı olmalarıdır. Kıskançlık ve kontrolcülük de yine bu sinsi insanların en çok gördüğümüz davranış şekli. Bir arkadaşımız demiş ki su, sinsilik ve içten pazarlık aynı şey midir? Aynı şey değildir ama birbirlerine çok yakındır. Ortak bazı dinamiklerden beslenirler. O da kendi kişisel menfaatleridir arkadaşlar. Biraz önce dediğim gibi sinsi insanlar çok fazla kontrolcü olurlar ve aynı zamanda kıskanç olurlar. Bu kıskançlıklarını bazen gizleyebilirler, bazen de dışarıya ayyuka taşar ama kontrolcü olduklarını çok net bilebilirsiniz. Sürekli siz neredesiniz, ne yapıyorsunuz, kiminle birliktesiniz bunları sorgularlar. Telefon açtıkları zaman yanında kim var, neredesin, ne zaman geliyorsun gibi gereksiz bir şekilde sizin ne yaptığınızı, kimlerle ne konuştuğunuzu takip etmeye çalışırlar. Kontrol yapmalarının sebebi aslında sizinle ilgili her şeyi bilmek, her şeyi takip edebilmek ve buradaki süreçler içerisinde menfaatine uygun olan alanlardan kendisini besleyebilmek. Bunu dediğim gibi bazen en yakınlarımız bile yapabiliyor. Kıskançlık davranışları ve duygularını şöyle hissedebilirsiniz. Size çok iyi davranıyorlarmış gibi sohbet ederken, siz kendinizle ilgili hedeflerinize giderken, yaptığınız, başardığınız şeyleri heyecanlı bir şekilde anlatırken sizi aslında destekliyormuş gibi gözüküp saniyeler içerisindeki bedensel mimiklerini bazen fark edebilirsiniz. Aslında çok da başarınızdan ve motivasyonunuzdan hoşnut olmadığını bir göz, bir kaş hareketinden, işte bir dudak büküşünden anlayabilirsiniz. Bunlar saniyelik olur ama hemen fark ediverirsiniz. Ağız başka bir şey söyler, beden başka bir şey söyler. Genelde sinsi insanların beden dilleriyle sözler arasında bir kopukluk vardır arkadaşlar. Sinsi insanlar etrafımızda kendi menfaatleri için uğraştıkları için sizinle beraber birlikte ortak arkadaşlarınıza çok fazla laf taşır. Yani dedikoduya bayılır arkadaşlar. Size oradan laf getirir, sizdeki lafı oraya götürür ve sizi de bu dedikodu iletişim alanı içerisinde bir tuzağa düşürür. Başkaları hakkında bir sürü şey söyler. Siz hasbelkader, hepimiz insanız. Biz de bazen dedikodu yapmak isteriz. Küçük bir şey çıkartırsınız ağzınızdan. Alır bunu götürür başkalarına. Biliyor musun seninle ilgili de bak böyle böyle şeyler konuşuyor, haberin var mı deyip bunu büyüterek, abartarak anlatır. Dedikoduyu, insanları birbirine düşürmeyi çok seversiniz insanlar. Çünkü buradan bir menfaat elde etmek isterler ve aynı şekilde bu sistem içerisinde kontrolü iyi sağlarlar. Ve bizi yorarlar arkadaşlar. Genelde sinsi insanların bize yaptıkları zararları başlarda göremeyiz. Süreç içerisinde de fark ettiğimiz zaman çok yorgun olduğumuz için kaçarız o insanlardan. Ama yıllar geçse de burada yaşamış olduğumuz deneyim içten içe bizi ne yazık ki üzer. Karşılık veremediğimiz için, bu sinsi insanların tuzaklarına düştüğümüz için kendi kendimize bu insanlarla tartışırken, savaşırken buluruz. İşte bu nedenle sinsi insanları aslında çok zaman kaybetmeden hayatımızın içerisinde fark etmek ve müdahale etmek bizim yapmamız gereken davranış modellerinden bir tanesi arkadaşlar. Birkaç tane bir şeyler yazdınız sanırım. Bakalım. Compassion Panda demiş ki talep etmeden yardım yapıp sizi bunun altında kendine mecbur etmeye çalışıyorlar hocam. Kayınvalidem de tam da böyle sürekli kontrol etmeye çalışıyor. Bazen bu durumu nasıl kontrol edeceğimi bilemiyorum. Şimdi bir kere burada Su demiş ki yönetici profilleri sinsi çalışanları seviyor hocam. <laughs> Evet Su, bakın burada çok önemli çalışan bir kelime var. Menfaat. Yani katılımcımız işte kayınvalidesinin aslında sinsi yaklaşımları, çünkü kadın kendi menfaati için aslında orada bilgi topluyor, kontrolcülük yapıyor, duygusal o oğluna olan bağımlılığından vazgeçmemek için, kendi duygusal alanlarını tatmin edebilmek için sinsilik yapıyor. Aynı şekilde gerçekten şirket yöneticilerinde de, özellikle kurumsal olmayan patron şirketlerinde sinsi elemanlar çalıştırmayı seviyorlar şirket sahipleri. Çünkü şirket içerisinde olan biten her şeyle ilgili laf taşınması, bir kulağı bir ağzı olmasını seviyorlar. Ama bunların hepsi aslında yıkıcı iletişimler. Sonrasında bu sinsi insanlarla işbirliği yapanlar bu sinsi insanların da zararlarını görüyorlar sevgili arkadaşlar. İşte bu davranışlara nasıl acaba dur diyebiliriz? Birazcık isterseniz buna değinelim istiyorum. Kubilay de demiş ki oyunsuz olmak, bunu öğrenebilmek mümkün mü? Kubilay tabii ki mümkün. Yani strateji yapmadan sağlıklı iletişimle bunları yönetmek mümkün. Şimdi tam da ona değiniyor olacaktım. Ceyda demiş ki benim kayınvalidem de böyle. Joyful Dolphin de demiş ki kurumsallarda da aynı.
Bu birazcık bizim toplumumuzun da dinamikleriyle alakalı. Gerçek kurumsal şirket bizim ülkemizde çok az arkadaşlar. Kurumsal gibi gözüküyorlar ama hala yöneticilerimiz eğer kurumsal bir mentaliteye sahip değilse, ne kadar o kurumsal formatları yerine de getirse şirket aslında kurumsal bir şirket değildir. Bizim gibi coğrafyalar, Orta Doğu coğrafyaları, daha böyle ataerkil, daha böyle ailelerden ikinci, üçüncü kuşak olan şirketlerde bu kurumsallaşma süreci de çok hızlı ilerlemiyor işin açıkçası. Evet, şimdi sorularınızı soruyorsunuz. Dilerseniz nasıl başa çıkacağımıza şöyle bir değinelim, sonra da sizin sorularınıza bakalım, olur mu? Şimdi arkadaşlar, size sinsilik yapan insanları fark ettiniz. Önce ne dedik? Farkındalık önemli. Önce fark edeceğiz. Ve fark ettiğimiz zaman da göreceksiniz ki aslında sinsi insanlar birazcık korkak da insanlar. Yani bütün bu ortalığı karıştırmakla beraber siz birazcık daha cesaretli davrandığınız zaman korkacaklar ve sinecekler. Ama buradaki iletişimde fark ettiğiniz zaman karşınızdaki insanların sinsi olduğunu, bir kere onların bu dinamiklerini, bu kontrolcülüğünü cesaretinizle bozmanız gerekiyor. Sinsi insanlar dürüst ve net konuşulmasından hiç hoşlanmazlar. Genellikle hep alavere dalavere ve dedikodulardan hoşlandıkları için ve manipülasyona çok yatkın oldukları için süslemeyi severler, sadelikten kaçarlar, gerçeklikten kaçarlar. İşte onlarla ilişki kurarken olabildiğince sade, net ve dürüst bir şekilde iletişim kurduğunuz zaman o alanda olmak istemezler. Çünkü onların da bilmediği iletişim şekli budur. Bu nedenle sinsi insanlarla aynı onlar gibi iletişim kurarak başa çıkmamız zordur. Bizim burada yapacağımız şey olabildiğince net ve dürüst bir şekilde olan biten konu neyse bununla ilgili fikrimizi söylemek. Yani evet, ben sana katılmıyorum ya da bu sohbeti burada bırakalım mı? Çünkü yapmam gereken işler var. Bu yaptığımız şeyin sana ya da bana ne faydası var gibi aslında bir takım gerçekçi cümlelerle karşı tarafı durdurabilirsiniz. Sinsi insanlar buna ayak uyduramazlar sevgili arkadaşlar. Bunun dışında sinsi insanların genelde en çok bizi yaralamaya çalıştığı şey şu: vicdanen sizi huzursuz etmeye çalışırlar. Lütfen onların bu vicdan muhasebelerine dahil olmayın. Yani ya şimdi sen de böyle kestirip attın ama yani tatlı tatlı konuşuyorduk, görüyor musun? Benim biraz seninle konuşmaya ihtiyacım vardı deyip içten içe sizin kendi iletişiminizden şüphe duymanıza, kendi davranışınızdan şüphe duymanıza sebep olurlar. Bu dediğim gibi çok tatlı bir arkadaşınız olabilir, yakınınız olabilir.
İşte sizi manipüle etmelerine izin vermediğiniz ve hayır dediğiniz zaman bu sefer de sizi vicdanen rahatsız etmeye çalışırlar. Biraz küserler belki ama inanmayın, çünkü bunlar gerçek küskünlükler değil. Sadece sizin vicdanlarınıza oynuyorlar. Burada kendinize dönüp bu yaptığım şeyden dolayı ben memnunum. Çünkü kendimi başka sıkıntılı bir alandan korumak için böyle davrandım deme cesaretini göstermeniz ve kendinize fokuslanmanız gerekiyor. Yine dediğim gibi bu karşıdaki insanlar ısrarcı bir şekilde sizin hayatınızı kontrol etmeye çalıştığı zaman, size bir şeyler yaptırmaya çalıştığı zaman onlara lütfen sorun. Bu yapacağım şeyin bana ne faydası var? Yani senin istediğin bir şey bu, anlıyorum ama bunun bana ne faydası var diye sorduğunuz zaman aslında onun tuzağına düşmeyeceğinizi de ona hissettirmiş olacaksınız. Bu çok önemli bir cümledir arkadaşlar. Özellikle bunu kurmanızı sinsi insanlar için tavsiye ediyorum arkadaşlar. Asla ve asla bu insanlara taviz vermemenizi, ödün vermemenizi öneriyorum. Çünkü bunlar küçük bir çatlak bulduğu an hemen araya sızarak sizin o yumuşak, iyi niyetli tarafınızı, vicdan kısmınızı biraz daha taciz ederek oradan ne kadar beslenebilirse bir vampir gibi aslında kendi menfaatlerini doldurmaya çalışacaktır. Ama buna ancak siz izin verirseniz yapabilir. Sinsi insanlarla mücadele etmek aslında o kadar zor değil. Birincisi farkındalık, ikincisi net ve dürüst davranmak. Vicdan azabı çekmek yerine arkadaşlar cesaretli olmak. Hemen vicdanınız mı sızlıyor? Hemen aklınıza cesaretli olma duygusu gelsin. Deyin ki hayır, ben izin vermeyeceğim. Onun üzüldüğüne gerçekten inanmıyorum deyip kendinizi burada motive etmenizi öneriyor olacağım. Ve mutlaka düşünün ki alma verme dengesini genelde bu insanlar bozar. Biz bütün ilişkiler atölyesinde, tüm burada anlattığım derslerde hep neye değiniyorum? Alma verme dengesinin önemine değiniyorum arkadaşlar. Eğer ilişkilerinizde alma verme dengesi bozuksa, ki sinsi insanlarda hep bozuktur. Başlangıçta size çok hızlı bir şekilde yakınlaşırlar, bir sürü şey vermeye çalışırlar. Ama siz almaya çalıştığınız zaman zaten o anda oradan yok olmaya, kaybolmaya çalışırlar. İşte sağlıklı bir alma verme dengesi <clears throat> yaratamadıysak ilişkinin içerisinde bu alanda uzun süre kalmamanızı öneriyorum. Hiç üzerine düşünmeden hemen bu alanı terk etmekte fayda var sevgili arkadaşlar. Evet, şimdi şu yazdıklarınızı bir bakmak istiyorum. Neler sormuşsunuz bana?
Siz oyunsuz kalsanız bile iftira ile bir şeyler yapıyor sinsi kişiler. Şimdi arkadaşlar bu iftira dediğiniz şeye gelebilmek için bu kişilerle çok yakınlaşmış olmanız lazım. Bu insanlarla çok yakınlaşmamanız gerekiyor. Çünkü sizin bütün sırlarınızı, sizle ilgili her şeyi öğrenmeye çalışırlar. Ve bu da çok tehlikelidir. Çünkü bunları öğrenme sebepleri vakti zamanı geldiği zaman sizin için kullanmak içindir. Bu nedenle iftira noktasına geldiyseniz siz karşıdaki sinsi insanı hiç tanıyamamışsınız. Vakti zamanında erkenden fark edememişsiniz, sınırlarınızı onu açmışsınız demektir. Bu da sizin için hayat içerisinde bir tecrübe anlamına geliyor aslında. Bu tecrübeyi edindikten sonra bir sonraki etrafınızda karşınıza çıkacak sinsi insanlar için bir deneyim, bir tecrübe olarak aslında hanenize yazmanız gerekmekte. Buna izin vermememiz lazım arkadaşlar. Hande demiş ki benim de arkadaş çevremin yarısından fazlası böyleymiş. Yardımcı anlayışlı zannederken her şeyi kendileri için yapıyorlarmış. Evet arkadaşlar, diyorum ya, bunu fark ettiğiniz an lütfen onlara sade, net iletişimle cevaplar verin. Bakın göreceksiniz bunlarla başa çıkamayacaklar. Bu yaptığımız şeyin bana ve sana ne faydası var? Senin benden istediğin şey makul bir şey mi? Gibi sorular sorarak aslında bu iletişimi yönetmeniz mümkün ve asla dedikodularına dahil olmamak, işim var daha sonra konuşuruz diye ötelemek ve kaçmak bu alandan fiziksel olarak da çok faydalı olur. Joyful Dolphin demiş ki politik davranıyor gibi görünürler, iyiymiş gibi görünürler. Yani sizin için en ideal arkadaş, en iyi, sizin için her şeyi yapıyormuş gibi gözükürler. Ama siz bakalım bu her şeyi istiyor musunuz? Asıl önemli olan şey budur. Siz ondan her şeyi istiyor musunuz? Her şeyi istemeden size getiriyorlarsa bir durup düşünmekte fayda var. Kubilay yine demiş ki onlara da karşıdakilere de onsuz olmayı öğretmek, oyunsuz olmayı öğretmek oyunu öğrenmekten zor gelmemeli. Şimdi oyunsuz olmayı öğretme çabamıza gerek var mı? Bundan çok emin değilim. Yani biz kendimizden sorumluyuz. Bu nedenle önce biz kendimizi değiştireceğiz arkadaşlar. Kendimizde bu farklılığı yaratacağız. Sonra bundan zaten etkilenip değişmek isteyen size rol model alacaktır. Gelip belki diyecekler sendeki bu değişikliğin sebebi, kaynağı nedir, neler yapıyorsun? Sizden istenmeden kişilere müdahale etmek, onları değiştirmek, onlara bir şey öğretmek de çok doğru ve sağlıklı bir şey değil aslında. Biz kendimizden sorumluyuz ve önce kendimizi değiştirmemiz gerekiyor.
Joyful Dolphin demiş ki ben de çevremdeki sinsi insanları bilmeme rağmen her defasında onlara insani yönden yaklaşıyorum ve her defasında sıkıntı yaşıyorum. Bunu neden yaptığına, o insanlara neden ihtiyaç duyduğuna bakmalısın. Hem fark edip hem onları hayatın içerisine sokuyorsan acaba senin sisteminde nerede, hangi alana aslında dolduruyorlar ve çalışıyorlar? Sırf yalnız kalmamak için, sırf belki sevilmeme korkusundan ve duygusundan sana zarar veren insanları hayatında tutmak aslında uzun vadede hem ruhsal hem de fiziksel alanlarında sorun yaşatır. Bu nedenle sinsi olduğunu düşündüğün insanları hayatından uzaklaştırmanı öneririm. Su da demiş ki böyle insanlar genelde size yem atıyor. Evet, karşılık verirseniz ilişki ilerliyor. Sınırları baştan koymak gerekiyor. Çok doğrusu. Sizler zaten farkındasınız. Kubilay, ben o işi şöyle çözdüm. İyilik yapmamayı düstur edinmeye çalışıyorum o kişilere. Evet, sizden iyilik istedikleri zaman unutmayın. Sizin sınırlarınızı zorlayacak kadar iyilik isterler arkadaşlar. Önce sizi tanırlar. Tüm sınırlarınızı fark ederler ve sınırınız neyse onunla ilgili iyilik yapmanızı beklerler. Kendi sınırlarınızı zorlayarak bu alanların içine girmemenizi öneriyorum. Ayhan demiş ki ben ne kadar iyilik yapsam da en kötü ben oldum sinsilerin gözünde. Sinsileri mutlu etmemiz mümkün değil arkadaşlar. Çünkü çok fazla kendi odaklılar. Yani hayata bakış açıları tamamen bireysel menfaatlerini tatmin etmek olduğu için onların hayatında iyi insanlar ya da kötü insanlar yok zaten. Çok sağlıklı bir bakış açıları yok. Siz onu her anlamda beslediğiniz süre zarfında siz iyisinizdir. Beslemeyi kestiğiniz zaman da kötüsünüzdür. Arkanızdan kötü olduğunuz zaman çok fazla dedikodunuzu yapar, manipüle yaratır ama iyiliklerinizi kimseye söylemezler. Böyle de bir kötü tarafları vardır. Sır saklayamaz.